Dikkat! Geliyorlar arkadaşlar. Şurayı kapat. Sayın Elverdi, efendim bir iki sorumuz olacak. Mümkün mü acaba? Sanıkların serbest kalma ihtimalleri var mı?
Ben yargılamıyorum. Mahkeme yargılayacak ve karar verecek.
Efendim sanıklar hangi davalardan yargılanacak acaba?
Tutuklar hangi suçla yargılanacaksınız?
Efendim, kamuoyu bu cezanın, bu yargılamanın siyasi olduğunu söylüyor efendim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasını yok etmek ve yıkmak teşebbüsünden yargılanacaklar.
Mahkeme ne zaman Mahkeme ne zaman sonuçlanacak?
Teşekkür ederim.
Sayın Elverdi, bir saniye efendim. Efendim 61 Anayasasına göre mi yargılama olacak acaba?
Koridor oluştur. Al içeri. Biraz çabuk. Süratli yürüyün biraz. Yürü. Yürü. Yürü yürü. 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 Yürü.
Acele. Çabuk ol. İtmeyin lan!
Şapkanızı çıkartın. Sessiz olun. Dikkat! Kalk.
Buyurun, oturun.
Mahkumlar hazır, içeri alalım mı?
Bir dakika hakime söyleyeyim. Komutanım, mahkumlar hazırmış, içeri alalım mı?
Alın içeri gelsinler. <clears throat>
Oğlum al şu dosyayı.
Sakin ol çocuklar. Sakin.
Gazeteci arkadaşlar, iddianameler. Buyurun. Lütfen arkadaşlar, fotoğraf çekmek yasak. Lütfen fotoğraf çekmek yasak. Herkese vereceğiz lütfen. Buyurun. Buyurun.
Efendim burada sadece iddianame var. Acaba savunmalarını alacak mıyız?
Sıkı yönetim komutanlığının emri budur.
Yani sanıkların savunmalarını yazmak yasak mı demek istiyorsunuz?
Buyurun. Öyle bir şey demedim. Bana verilen emir ve dağıtmam için verilen evrak budur.
Could I have an English translation of this document?
Pour la télévision française, pouvons-nous prendre des images du tribunal?
Evet, içeriden görüntüleri alabilir miyiz lütfen?
Hayır, mahkemeye giremezsiniz.
Peki sonuç hakkında bir bilgi verecek misiniz?
Merak etmeyin, mahkeme sonucunda haberiniz olacaktır.
Neyine güvenelim ki bu mahkemeye? Evet, güvenmiyorum.
Anlaşıldı, tamam. Oturun, oturun, oturun. Oturun, susun. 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 Buyurun Sayın Savcı.
Sayın Başkan, sayın üyeler. Yüce Türk milletinin tarihi fetih ve istilalarla doludur. Malazgirt Savaşı'nın doğurucusu Dandanakan. İstanbul'un fethini hazırlayan Sırp Sındığı. Viyana ve Niğbolu kuşatmasını hazırlayan İstanbul'un fethi ve Kosovalar da Türk Anadolu için birer dönemeç noktasıdır. Birçok savaşlar, ihtilaller, isyanlar insanlığa ayna olmak durumundayken unutulup gitmişlerdir.
Oo, Savcı Bey şahlandı. Böyle giderse bizi asmakla kalmayacak. Yakında Avrupa'yı bile işgal edecek.
Mahkeme dikkati dağıtmayalım. Lütfen mahkemeye saygılı olalım.
Öteden beri üniversitelerde kümelenen fikir kulüpleri, öğrenci dernekleri, gençlik ve işçi dernekleri sözde Türkiye'nin tam bağımsızlığı ve demokratikleşme maskesi altında sosyalist ideolojileri yayma çalışmalarına hız vermişlerdir. Ne var ki gerçekten idealist, sadece milletinin ve yurdunun istikbalini düşünen öğrenci kuruluşlarının içine öyle rahat nüfuz ettiler ki öğrenciler bunların gayelerini ve onların maşa yapma isteğini fark etmeden kabullendiler.
Menşeinde masum öğrenciler rahatlıkla birer profesyonel, devrimci, Marksist, Leninist olduklarını söylüyorlardı. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi, yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye derken, silahlarla demokratik nizam getirilemeyeceğini, süngülerin üstünde oturulamayacağını, istedikleri proleter diktatoryasıyla çelişkiye düştüklerini bilmiyorlardı. Yeni bir fikir daha ortaya atılıyordu. Etnik yönden bütünlük arz eden Türk milleti bölünmek isteniyordu. Ki iktisaden geri kalmışlığımızı bu yönden de istismar ediyorlardı. Yani Türkiye'de halklar olduğunu iddia ediyorlardı.
Lütfen sakin olalım. Sakin olalım. Susun! Buyurun Sayın Savcı.
Sanıklar bir gruptur. Örgütten kopmadan başka bir örgüt kurmak peşindedirler. Artık bu örgüt ordu diye anılmaktadır. Mücadele ileri safhalara intikal ettirilmiş, yerel ve bölgesel eylemler başlamış, cephe faaliyetleri için çalışmalar devam etmektedir. Oysa Atatürk ilkelerine sadakati asıl gaye bilen Türk toplumu, ferdi ve toplumsal huzurunu anayasanın teminatına bağlamışken bu huzuru bozmuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasını tağyir, tebdil ve ılgaya cebren teşebbüs etmişlerdir.
Bizi bu anayasaya karşı olmakla suçlayamazsınız. Biz hep bu anayasayı ve Türkiye'nin bağımsızlığını savunduk. Asıl anayasayı ortadan kaldırmak isteyenler sizlersiniz. Savcı Viyana kapılarına kadar dayandı.
<laughs> Her zamanki bilindik şeyler yani. Sence zaman mı kazanıyorlar?
Mesele mahkeme değil. Senaryo hazır. Yakala, kendine göre yargıla ve as.
Peki hocam, savunmanız hazır mı? Savunma gerçekten çok önemli. Ciddiye almalısınız.
Bizce mahkemenin sonucu belli. Fakat savunma da önemli. Umut ediyorum bizden sonrakiler bu savunmayla onları yargılayacaklar.
Hocam, Deniz, buyurun siz de katılın hayata.
Evet.
Al Deniz.
Evet hocam, anlayacağın mahkemede servis bizde.
Çık Hüseyin Senin. Havalandırma bitti. Koğuşlara.
Hadi beyler hadi.